Kutay Yanık'la beraberiz. Kutay, benim sesim senden bana geliyor. O neden oluyor?
Nasıl senden bana geliyor?
Ben konuşuyorum ya, kendi sesimi duyuyorum. Neden oluyor olabilir?
Ya ben konuşunca senden mi geliyor ses?
Yok, ben konuşunca senden bir daha yansıyor. Niye olabilir?
Kamera yakından.
Neyse, bir izleyenlere sorayım. Ha, kulaklığın yok mu senin ondan dolayı? Kulaklığın var mı böyle yakınlarda takabileceğin?
Var. Alayım mı?
Takabilir misin? Yakındaysa olur.
Takarım.
Oh, efsane.
Nasıl?
Şu an kulaklık bağlı mı?
Güzel. Dur, ses çok geliyor. Tekrar konuş.
Ses.
Heh, benim ses iyi geliyor mu?
Teşekkür ederim. İyi geliyor. O kulaklığı yanlış anlamazsan nereden aldığını sorabilir miyim?
Çok önceden aldım ben bunu. Hatırlamıyorum.
Belli yani. Bu
60, 60 liraydı zamanda.
<laughs> belli bu 2008'de internet kafelerdeki kulaklık yani. Senin eline nereden geçmiş? Çok eski bir kulaklık bu. Bugün Kutay'la bir sohbet yapalım dedik.
Hoş bulduk.
Dün yapacaktık normalde. Yapamadık. Bugüne yapalım dedik. Kendisinin zamanları bu aralar yoğun. Çünkü biliyorsunuz Kutay LGS'ye hazırlanıyorsun değil mi?
Evet.
Öncelikle bu konu hakkında bir merak var. Benim kitlemde de bende de. Sınava hazırlığın ne durumda? Kendini iyi hissediyor musun? Özgüvenli misin? Hazır mısın? Çünkü az da bir süre kaldı. Günler hızlı geçiyor.
Evet. Yani çalışıyorum. LGS kaç gün kaldığına bakıyorum şu an.
Neye bakıyorsun?
LGS'nin kaç gün kaldığını diğer sekmede.
He. Kaç gün kalmış?
Yok, 93 gün 13 saat.
3 ay. Soru benim merak ettiğim değil de. Hani ben biliyorum senin dini görüşün de Müslüman mısın onu soruyorlar.
Ya evet.
Oğlum bir elhamdülillah deseydin bari. Evet ne? Kuru kuru. <laughs>
Ya, ya normalde şunu söyleyeyim ben, hani dinle hayatı karıştırma. Onlar öyle konuşuyorlar ama
E sen dinini kendi dört duvarında yaşarsın. Sosyal medyaya yansıtmazsın.
evet. Evet.
Cumalara gidiyor musun?
Hem sevabı da e, evde kılıyorum.
Bize şey yaptırmıyorlar. Cuma'ya getirmiyorlar.
Niye? Kim nasıl götürmüyor ya?
Bilmiyorum, götürmüyorlar işte.
Seni kim götürecek ki? Servis mi kalkacak Kutay? Kendin gidemiyor musun? <laughs> O nasıl bir laf?
<laughs>
Hani sen camiye gittin, şey mi dediler? Biz seni almayız falan mı? Öyle bir şey mi oldu anlamadım.
Hayır, okul şey izin vermiyor.
He, öyle desene oğlum, yanlış anladım yani. O vakitte ders var. O yüzden göndermiyorlar. Değil mi?
Evet.
Bizde de bir ara öyle bir şey vardı. İşte erkekler cumaya gidecek falan filan. Ben cumaya gitmedim, PlayStation oynamaya kaçmıştım. Sonra sınıf arkadaşlarım beni dövmüştü. Tartaklamıştı yani birazcık. Yanlış da yaptığım bir de.
Yapılmamalı.
Tabii canım, cumaya gidip
Ya, oyunu her yerde oynarsın. Hani cumartesi, pazar tatil olur. İstediğin zaman gidip oynarsın.
yani doğru ama işte çocukluk, gençlik, insan anlamıyor. Kaçtım. Bir de tek başıma oynadım PlayStation yani. Tam şizofreni. Lan bir arkadaşın olur bari onunla kaçarsın. Bu arada Kutay, depremde bana da mesaj atmışsın. Teşekkür ederim. Bir ay sonra depremden bir ay sonra attığın için biraz şaşırdım. Sanırım geç aklına geldim.
Evet.
Allah razı olsun. Sizin bir yakınınız falan ölmedi inşallah.
Yok, doğuda kimse yaşamıyor bize yakınımızda.
Anladım. Ne düşünüyorsun? Yani ne düşünülür bilmiyorum da bu konu hakkındaki yorumun, hata nerede? Allah'ın gönderdiği bir afet mi yoksa bir ihmal mi mevcut sence?
E, aslında deprem olacağı belliydi.
Nasıl belliydi?
Çünkü 2 yıl önceden çağrı gösterilmişti. Ya deprem olacağı belliydi yani. Anlamıştım.
Ama Kahramanmaraş'ta olduğu, yani Kahramanmaraş'ta <laughs> olacağı belli değildi bence. Kimse beklemiyordu.
Yani Kahramanmaraş'ta belli değildi.
Bir de bir de ciddi bir şey konuşuyoruz. Gülmezsen sevinirim. Beni de güldürüyorsun. Hani biraz daha ciddi bir surat ifadesiyle.
Ya ben, ya ben hep böyleyim aslında.
<laughs> Yok, farkındayım onun da. Hani her şeye de gülünmez. Hani şimdi cenazede güler misin?
Gülmem.
Benim de sinirim bozsun.
Ya ciddiyim. Aslında ciddiyim de hani sosyal medya ortamında ciddi olmam.
<laughs> Anladım. Şimdi deprem belliydi derken ha, Türkiye deprem ülkesi, bunu mu demek istiyorsun? Tam anlamadım.
Evet, deprem ülkesi.
Evet. Hangi takımı tutuyorsun bu arada? Tutuyor musun?
Hmm, ya takım değil de kendim oynayışıma odaklıyım.
Yok, futbol takımları var ya mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi. Öyle tuttuğun bir takım yok mu? Ses.
Heh,
Arka koltukta.
Sakso çeker, tamam mı? Aman iş bulamıyorum. Amına koyayım senin işini.
Arka koltukta Benimki seninkisi
Sakso çeker.
dinle hayatı karıştırma. Onlar öyle konuşuyorlar ama hem sevabı da evde kılıyorum.
Cumalara gidiyor musun?
Çünkü 2 yıl önceden çağrı gösterilmişti.
Arka koltukta
Sakso çeker, tamam mı? Aman iş bulamıyorum. Amına koyayım senin işini.
Arka koltukta Benimki seninkisi.
Sakso çeker.